Ya bir günde bir biri akıl etsin de koca koca diplomatlarımız veya koca koca devlet adamlarımız oradan yüz elli kilometreydi. Guba'da gidip bu kemiklerin önünde dünyaya gerçeği gösterseydi Sayın Başbakan. Sayın Başbakan'ın Time'a kapak olmasından gurur duyanlar, şurada verdiği bir fotoğraf da Time'a kapak olurdu. Bir de bunu deneseydik bakalım.
Ve aslında ne kadar etkili olurdu ve karşı tarafın hiç elinde hiçbir şey kalmazdı.
Bir de bunu deneseydik.
Hiçbir şey kalmazdı.
Başbakan gidip soykırım dediğiniz budur kardeşim diye burada bir fotoğraf çektirseydi bakalım. Time'a onunla kapak olmasını isterdik biz. Elimizde çok argüman var Çiğdem.
Evet.
Çok argüman var da hani oynamayan gelin yerim dar dermiş. Böyle bir laf vardır ya.
Doğru.
Oynamaya niyeti yok kimsenin. Şimdi her yerde onlar güçlüler, lobileri var, bilmem neleri var. Şimdi bir e, bugün radyoda dinledim.
Medya mahallesinde olan.
Medya Mahallesi Ayşenur Aslan e, bu formatta programlar içerisinde en çok izlenen programlardan biridir.
Hı hı. Onun programında bir konuk vardı. Bir de bağlandığı bir isim vardı.
Şimdi bağlandığı bir isim vardı.
Ben onu diyecektim.
Şimdi bugün Ayşenur Aslan bir gerçekle kendi stüdyosunda farkında olmadan bana göre iletişim fakültelerinde, efendime söyleyeyim siyasi ilişkilerde, uluslararası ilişkilerde falan ders olarak okutulacak bir yayın yaptı. Bana göre bir ders. Niye bu kadar?
Olumlu anlamda bir ders mi diyorsunuz? Ben onu merak ettim şimdi.
Ders çıkarmayı bilirsen olumlu anlamda. Çıkaramazsan olumsuz anlamda.
Peki, tamam.
Şimdi Fransa'da protesto gösterisi yapan e, o Türklerden e, orada derneklerin sözcüsü, derneklerin federasyonun sözcüsünü yayına aldı. Hı hı. Demir Bey. Demir Bey bir şey söyledi. Dedi ki, Demir Bey'e bir soru sordu Ayşenur Aslan. Orada üç yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin Ermeni var ise beş yüz bin de Türk var. Onlar örgütlenip de bir araya gelip de bu konuda daha etkili bir güç olamıyorlar mı dedi. Şimdi dinleyeceğiz o bölümü arkadaşlar ayırdı.
Hı hı. Türklerin sayısı daha fazla tabii.
Ee, neden etkili olamıyoruz deyince Demir Bey'in verdiği cevap şuydu. Hanımefendi or- orada niteli, nicelik değil, yani sayı değil, nitelik önemli. Her yerdeler onlar dedi. Siyasette, medyada, ticarette, sanatta her yerde onlar var. Dolayısıyla sesleri daha çok duyuluyor. Bunu İstanbul'daki stüdyoya söylüyor bak.
Örgütlenebiliyorlar.
İstanbul'daki stüdyoya diyor ki her yerde onlar var. Her yerdeler. Onlar dediği kim? Bu tezleri savunacak, bu tezlerin peşinde gezen insanlar. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar o, o görüntüyü bir izleyelim, paylaşalım izleyicilerimizle.
Ermeniler hem medyada hem siyasette tamamıyla Fransız toplumunun içinde. Bu bakımdan sayıya göre değil, niteliğe göre belirlememiz lazım.
Anladım. Anladım. Ee, nitelik dedi e, Demir Önger. Yani medyada olmak, kültür sanat e, camiası içinde Fransa'daki etkili bir lobi sayılır olmak.
Bir de haklı olmak Ayşenur.
Hatta belki nasıl?
Bir de haklı olmak önemli.
E, Türkiye'nin haksız olduğu kanaatinde misin sen?
Yani
Yani e, neye dayanarak böyle söylüyorsun?
e, yani şimdi ben e, Ermeniler haklı derken Türkiye haksız e, gibi bir denklem kurmak istemiyorum ama gerçek olan şu ki evet, bin dokuz yüz on beşte e, çok büyük bir facia yaşandı bu topraklarda ve yüz binlerce insan, sivil, kadın, çocuk öldürüldü. E, bu tabii ki <laughs> yani eğer biz bununla yüzleşmezsek, bunun için bir şekilde üzüntümüzü ve devlet katında bunu Dersim için yapabiliyorsak, <laughs> bin dokuz yüz on beş için yapamıyorsak orada büyük bir çelişki var diye düşünüyorum.
Gördün mü? Dersin. Tamam arkadaşlar.
Sence yapamama nedenimiz
Şimdi gördün mü?
Gerçekten her yerdeler gibi bir şey oldu bu.
Şimdi diyor ki hanımefendi diyor nicelik önemli değil diyor. Her yerdeler bunlar diyor. Siyasette diyor, medyada diyor, Fransız toplumunun içinde ve her yerdeler diyor.
Hı hı hı.
Ayşenur Aslan da buna hmm, önemli bu. Tabii bak önemli bir tespit diyor. Bunlar her yerde diyor. Sonra dönüyor konuğuna. Aldığı cevap ne?
Haklı olması da önemli tabii.
<laughs> Falan ama neden? İşte her yerdeler. Neden her yerdeler biliyor musun? Ayşenur Aslan konuk alırken Amberin Zaman'ın kim olduğunu belki merak bile etmemiş. Ekonomist'in Türkiye temsilcisi. İşte Los Angeles Times'ın Türkiye temsilcisi. Gazeteci vesaire. Ben biraz anlatayım istersen.
Hı hı.
Neden her yerdeler? Ee, Pennington. Jones Pennington. Amberin Zaman'ın tam adı Amberin Zaman Pennington'dır. Yeni evlendiler. Allah mesut bahtiyar etsin. Ben e, Bay Pennington'ı Amerikan Büyükelçiliği'nin Ankara'da temsilcilik yaparken basın ateşeliği görevinden tanırım. Daha önce Adana'da konsoloslukta da görev yapmış. Ve şu anda Amerika'nın Erivan Büyükelçiliği'nin maslahatgüzarı.
Hı hı.
Ve siz böyle bir günde karşınızdan size bir Türk her yerdeler hanımefendi diyor. Siz böyle bir günde bula bula bir evi de Erivan'da olan ve Türkiye'de bunca zamandır yıldızı parlatılırken bir yandan haftada bir Erivan'a giden gelen ve her yerde Ermeni tezlerinin haklılığını savunan yazılarında şunda bunda
Ki zaten burada da söyledi.
ki burada da söyleyen birini konuk olarak alıyorsunuz. Ve İngil şey, Fransa'dan yayına katılan o Demir Bey'in hanımefendi her yerdeler sözüne de şaşırıyorsunuz. Ayşenur abla evet her yerdeler, sen de aynı gün stüdyoya onu almışsın zaten.
Yanı başında diye.
Burası da Türkiye. Hadi orası Fransa. Burası da Türkiye. Evet her yerdeler. Bu gerçek böyle çarpar adamın gözüne. Şimdi bu hanımefendinin babası Bangla- Bangladeşli bir diplomat. Fransa'dan aldığı bir devlet nişanı var.
Ne, ne söyleyebilir ki aslında, doğru.
Amerika'da doğmuş, Amerika'da eğitim görmüş, şu olmuş, bu olmuş. Buraya geldiği günden beri Ermeni tezlerini, Ermeni tezlerinin yanında P K K'nın bir takım tezlerini, B D P'nin tezlerinin en ateşli savunucularından bir tanesi. Evinde yirmi bir Mart gününde, Nevruz bir Türk bayramıdır.
Hı hı.
yirmi bir Mart günü sarı kırmızı yeşil dekorasyonla parti veren bir hanımefendi. Sonra da siz Fransa'daki, ben medyada, Türk medyasının da içinde bulunduğu durumdan söz etmeye çalışıyorum.
Aslında evet.
Siz Fransa'daki beyefendinin her yerdeler sözünü şaşkınlıkla ve evet çok haklı bir tespit yüz ifadesiyle karşılarken yanı başınızda kimin oturduğunun farkında değilsiniz. Dediğim gibi bu hanımefendinin soyadı Pennington. Zamandan sonra bir de Pennington var. Ve bu Pennington Amerikan Büyük Erivan'daki Amerika'nın Erivan Büyükelçinin maslahatgüzarının soyadı.
Büyükelçiliğin.
Bu hanımefendi onun eşi. Şu anda Erivan'da görevli.